Dünya ve Gündem kanalımızdan hepinize merhabalar. Kanalımıza destek olmak için videoya geçmeden önce abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Kamuoyu araştırma şirketi Areda Survey seçmenin nabzını tuttu. 14 Mayıs 2023 seçimlerine günler kala gözler anketlere çevrildi. 25-27 Nisan'da yapılan ankete göre Cumhurbaşkanlığı seçimlerini ilk turda %51.1 ile Recep Tayyip Erdoğan kazanıyor. 14 Mayıs'a sayılı günler kala araştırma şirketi Areda Survey sandığın nabzını tuttu. Sonuçlar oylarını arttırarak %51.1'e yükselten Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yarışı ilk turda göğüsleyeceğini ortaya koyuyor. Anket, Türkiye yaş, cinsiyet, eğitim ve siyasal eğilim özelliklerini temsil eden 14.193 kişiyle 25-27 Nisan tarihleri arasında yapıldı. Yeni Şafak'ın haberine göre katılımcılara 14 Mayıs 2023'te gerçekleştirilecek Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde hangi adaya oy vereceksiniz sorusu yöneltildi. Katılımcıların %51.1'i Recep Tayyip Erdoğan, %42'si Kemal Kılıçdaroğlu, %4.1'i Muharrem İnce, %2.8'i Sinan Oğan cevabını verdi. Cumhurbaşkanlığı seçiminde aşağıdaki adaylar ikinci tura kalsa hangisine oy verirsiniz sorusuna verilen cevaplar da Erdoğan'ın ikinci turda oylarını daha da arttıracağını ortaya koydu. Katılımcıların %53.3'ü Recep Tayyip Erdoğan, %46.7'si de Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana tercih bildirdi. Anket sonuçları milletvekili seçimlerinde de Cumhur İttifakı'nın önde gittiğini, kan kaybetmeye devam eden İyi Parti'nin seçim barajı sınırlarında dolaştığını ortaya koydu. Milletvekili genel seçimlerinde hangi partiye oy vereceksiniz sorusuna katılımcılar şu cevabı verdi. AK Parti %41.3, CHP %26, MHP %8.8, Yeşil Sol Parti %8.7, İyi Parti %7, Memleket Partisi %2.8, Türkiye İşçi Partisi %1.7, Yeniden Refah Partisi %1.5, Zafer Partisi %1.4, Büyük Birlik Partisi 0.4, diğer %0.4.